Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar of, ses diyecektik.
Neredeyse fazla kolay bir hal aldı. Fagioli.
Arkadaşlar maça başladım, videoyu açmayı unutmuşum.
Caicedo. Fagioli.
Şimdi dördüncü golüm oldu.
Uzaklaştırmayı başardı.
Sonra dördüncü golüm oldu arkadaşlar. Arkadaşlar.
Kubo.
Şimdi özel anları göstereceğim mesela. Şimdi.
Topu bekletmeden geri aldılar.
Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın.
Mbappe. İşte şans. Ve topu ağlara yolluyor. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Arkadaşlar AFK ile oynuyorum ya.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar.
Böyle şey olamaz.
Utanç verici bir durum.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz.
Bırakamıyorum da AFK ile oynadığım için.
İlk yarıda öndeki takım neredeyse tek kale oynuyor.
Sonra önemli anları göstereceğim acil.
Canları ne isterse yapıyorlar.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta. Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı.
Vuruyor. Gol. Böyle. İlk gol böyle.
Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
Beşiktaş ilk yarıda rakibi adeta sahadan sildi.
Bu yeri geçiyoruz. Sonra bu da böyle.
Bir mucize olmazsa bu maç onların cebinde gibi görünüyor.
Sonra böyle. Ne? Değil.
Time to take control. Only you know what the future holds. Yeah, we from the same mold, but you own your soul. So this world is yours. No, this world is mine. 'Cause I stay up on my, I stay on my grind.
Sonra böyle oldu. İkinci gol.
Let me remind you, time waits for no one. Clean up my home and then get my hair done. Feeling good. Time to do and be greater. Tell your friends you'll hang later.
Sonra böyle oldu.
Fresh out the incubator, been cooking up.
Şimdi dördüncü gole gelin abi.
Keep my eye on the prize and my bookings up. Things looking up, shining down on me.
Nasıl bir şey bu ya?
And I don't ever let nobody talk down on me.
Bak direkt.
'Cause my mama told me that I'm the best.
Yine direkti bak.
And if you feel the same, say it with your chest.
Neyse attı direkt. Sonra bu ne lan? Bu kimdi?
Set my goals, then I manifest. I just set my goals, then I manifest.
Biri attı sonra yine direkt oldu.
You want it,
Öyle arkadaşlar yani.
go for it. You got it already.
Devam diyelim. Biraz hastayım arkadaşlar. Olabilir. Sesim böyle kısık gelebilir arkadaşlar.
Yeniden birlikteyiz. İyi yolladı. Kaleci müthiş bir müdahale.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Sol kanada oynadı. Heung-min Son çok iyi oynadı. Etkili bir hamle.
Nasıl o? Nasıl follow? Arkadaşlar arkadaki sesi duyuyor musunuz? Kardeşim Selena izliyor.
Defansın arkasına. Mbappe. Önü açık. Rodrigo.
Bakalım büyük şans. Gol!
Burayı göremedim arkadaşlar. Elim vardı, göremedim.
Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor.
Bakalım nasıl. Pedri. Arkadaşlar TikTok'ta bir şey gördüm. Pedri yüzlük.
Artık komik olmaya başladı.
101'lik yapıyormuşuz. Yaptım onları. Ama 99 oyunda yaptım.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Aslıcığım, şu gelinliği filan bıraksanız da haberleri açsak saati geliyor.
Ay Ekrem'cim seyretmiyorsun işte.
Yahu senin gelinlik düğünle ne Allah aşkına?
Bakalım. Uf ne güzel olmuş.
Sen onu elemiş eleğini asmışsın.
Ay aşk olsun Ekrem. Ne demek istiyorsun sen? Ya ben gelin olamayacak kadar, giyemeyecek kadar yaşlandım mı yani?
Ne demek istiyorsun Eke?
Hayır, gelin olamayacak kadar evli olduğunu demek istiyorum.
Topu rakibe verdi. İlerleme büyük şans. Mbappe!
Ha.
Gol geldi.
Seni izliyor arkadaşlar. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın.
Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Senin onun için bu kanalı izlemene gerek yok ki. Rüyanda görürsün kanalını izlesen yeter.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor.
Hadi Aslı, bak vakit geldi, aç şu haberleri hadi.
Eleştirmek zor tabii.
Ya al, al nereye istiyorsan aç kendini.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Rodrigo offside pozisyonunda.
Ulan bu senenin kaçıncı bölüm kız?
Hani köyde izledik ya.
Ha.
13 gün önce.
Rodrigo geçmeyi başardı.
Hani köyde izlemiştik ya.
Deniyor.
Lan nasıl gol olmadı o?
Olmadı. Top dışarıda.
İşte o böyle bir tehlike.
Ulan bir saatlik falan açsana öyle izlersin.
Driplingleri çok keskin. Bir de sakinliğini koruyabilseydi.
Aa. YouTube'daydık değil mi lan? Video çekiyorduk. Pardon arkadaşlar, unutmuşum.
Sen o milyonlarca insanlar
Dur
Ya Ekrem amca bu haber doğru mudur?
Ya çocuklar, bu haber kesin olmasa böyle yayınlamazlardı. Anlaşılan dünya çok ciddi bir felaketin eşiğinde.
Ve kendini yerde buluyor. İleriye oynuyor. Karşı atak başladı. Kubo. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular.
Saçmalama Allah aşkına. Bizim dinozorumuz mu var?
Endişe uyandırıcı bir durum.
Ayrıca dinozorlar ta bir zamanlar.
Oha.
Ayağını uzatıyor. Van Dijk. Umut vadeden bir koşu.
Arkadaşlar hareket yapmaya çalışıyorum ya.
Robertson. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Van Dijk gaza bastı. Başarabilir mi? Kaleci ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor.
Beşiktaş kontrataklarda çok güçlü görünüyor.
Aslı, babacığım saçmalamayın Allah aşkına.
Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Böyle sehpa altından sığınak mı olur? Zaten en az 2 gün sonra çarpacak. İneriz aşağıya. Bodrum'da güzel bir sığınak hazırlarız.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Abi niye atıyorum ya?
Eminim ki büyük devletler bir organizasyon yapıp bunun önünü alacaklar.
Manchester United için güzel bir karşı atak şansı.
Bakın siz hiç korkmayın.
Caicedo. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Rodrigo.
Şimdi ben
Kaleci kalesinde devleşiyor.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizin için neler yapıyorum. Gigabyte'ım gidiyor.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar.
Allah'ım ata nereye atıyor ya? Hadi.
Taça çıkıyor.
Hay Allah'ım ne biçim.
Tempo yükseltebilirler. Uzaklardan deniyor. Görmeyi beklediğimiz bir kurtarış.
Evet Gökhan, kendine öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
İlerliyor. Tehlikeli bir pas. Rodrigo.
Ne kornermiş ya.
Kaleci ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor.
8 yapamadık bir.
Son noktayı koymak için değerli bir fırsat.
Hay ata ata bak.
Manchester United için kontra Pedri.
Allah'ım şu insanlar. Allah'ım açtığı şeye bak.
Son noktayı koymak için değerli bir fırsat.
Belki olur.
Arkadaşlar bu telefon şakaları var ya, hani tıraş makinesiyle tıraş ediyormuş gibi böyle sürtüyorlar, sesi çıkıyor şöyle.
Bir taç fırsatı.
Böyle saçına bir iki kere yapacağım. Tabii ilkinde falan korkacak. Sonra telefonla yaptığımı zannedecek bir iki defa yaptıktan sonra. Gerçeğiyle gerçekten saçını kazacağım. Sıfırlayacağım saçını. Bir tane tel bile bırakmayacağım saçında.
McTominay topu geri almayı başarıyor. Rodrigo.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
McTominay buradan ileriye geçiş yok dedi. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı.
Ve bitti arkadaşlar.
Kazandılar ve bir üst lige çıkıyorlar. Şüphesiz bu akşam epey bir kutlama yapılacak.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın.
Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Görüşürüz.
Tam ihtiyaçları olan performansı, tam ihtiyaçları
Arkadaşlar böyle kadromu göstermek istiyorum. Bir dakika görüşürüz demeyin de.
Şöyle kadrom arkadaşlar. Şöyle yedeklerden böyle. Arkadaşlar şuna bakın bir dakika. Dur lan, yanlış oldu. Hayır ya, göstermek istiyorum. Nasıl göstereceğim ya? Yani deyip yok, DB değil ya. Arkadaşlar işte aklıma getiremedim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Lan.